Tarık'a bakın, orada oturmuş televizyon seyrediyor. Ayşe de mutfakta yemek yapıyor. Planımı gerçekleştirmenin tam da zamanı. Bu kovayı Tarık'ın kafasına geçireceğim. Ama bunun için ilk önce evinin üstüne çıkmam lazım. Şöyle beni görmesin, gizli bir şekilde merdiveni yerleştirelim. Yukarıya doğru çıkalım. Umarım beni duymaz ve görmez ve yakalanmam. Sonunda çıktım. Şimdi Abbas'a haber vereceğim. O da gelip kapıyı çalıp kaçsın. <laughs> Abbas'la işbirliği yaparak Tarık'ı çok fena trolleyeceğiz. Hemen şöyle arayalım. Hadi Abbas, açsana şu telefonu.
Dans zamanı, dans dans. Aa, telefon çalıyor, dur müziği durdurayım bari. Ne oldu Ferited?
Oğlum hadi, troll planımızı unuttun mu? Tarık'ın kapısını çalacaktın ve kaçacaktın.
Ha, tamam. Aa. Hemen şimdi kapısını çalmaya gidiyorum.
Hadi Abbas, ben de seni bekliyorum. Tarık dışarı çıktığı gibi bu kovayı kafasına geçireceğim.
Hadi bakalım inşallah.
Hadi çal kanka, çal çal.
Tamam çaldım. Zile de basacağım. Aa.
Abbas koş koş koş, kaç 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 kaç, evine dön evine dön.
Aşkım bir bakar mısın? Kapı çalıyor.
Kapı mı çalıyor? Harbiden mi?
Evet, zile bastılar. Kapıyı açar mısın?
Açayım aşkım. Ee, kimse yok. Herhalde birisi zile basıp kaçmış olmalı. Aha, Kamil dışarı çıktı. Kovayı tam isabet kafasına indireceğim. Al bakalım. Olamaz, kafama kova girdi. Aa, çıkmıyor kafamdan. Olamaz, nefes alamıyorum. Aa, önümü göremiyorum. Sürekli kafamı bir yerlere çarpıyorum. Aa, yardım edin. <laughs> Kamil'e bakın, pimpon topuna benzedi resmen. Bir oraya çarpıyor, bir buraya çarpıyor. <laughs> Lütfen aa, biri bana yardım etsin. Kafamı çarpmaktan I Q seviyemi kaybedeceğim. Aa, yardım edin, birisi şu
Tarık abi iyi misin ya?
Ana bana çarptı.
kafamdaki kovayı çıkartsın.
<laughs> Kafasına kova takmış bir de deliye
<laughs>
Evet ya, delirmiş
bakın.
Akıl hastanesine yatması lazım ha.
he.
Kesinlikle abi ya.
Köyümüzün delisi hayırlı olsun la.
Evet, artık köyümüzün bir delisi var.
Yalnız bu da harbi deli ha.
<laughs>
Ben kaşını unutan köylü. Bunu kesin haber yapmam gerekiyor. Köyde bir deli varmış.
Evet, kaçtan oynatan köylü. Delinin fotoğrafını çek ve onu haber yap.
Evet, herkes bunu görmeli.
<laughs>
<laughs> Siz merak etmeyin canım, bu benden kaçmaz. Hemen şöyle fotoğrafını çekelim bakalım.
Abi bunun adı kafasına kova takan deli.
Kafasına kova takan deli. Tamam der. Teşekkür ederim, iyi günler. <laughs>
Ben bunu TikTok'ta paylaşacağım.
Evet, ben de TikTok hesabında paylaştım.
Ben de paylaştım la, çok komik la. <laughs>
Ay Tarık ne yapıyorsun sen? Kafana demir kovayı geçirmişsin ya. Herkes seninle dalga geçiyor ya. Dalga geçmeyin şimdi. Dalga geçmeyin benim aşkımla. Gidin buradan. Döverim sizi yoksa. Gidin dedim size. Telefonunuzdaki görüntüleri sileceksiniz bak. O TikTok'ları paylaşmayacaksınız.
Aa, kaçın.
Kaçın.
Eee vurma abla.
Benim aşkımla bir daha dalga geçtiğinizi görürsem var ya sizi sopa manyağı yaparım. Tarık ayağa kalk artık, hadi rezil yaptın?
Kafamdaki kovayı çıkarır mısın?
Ey aşkım ne olmuş sana böyle, tipin kaymış ya.
Kafamı sürekli bir yerlere çarpa çarpa beynim eridi ondan dolayı.
Ay aşkım düz de yürüyemiyorsun, sen sarhoş mu oldun yoksa?
Hayır canım, öyle bir şey yok. Kafamı çarptığım için.
Gel tamam, ben seni eve götüreceğim aşkım, merak etme. Taşırım ben seni.
Sağ ol aşkım, teşekkür ederim.
Kim yaptı sana bunu? Kim yaptı? Kim geçirdi kafana o demir kovayı?
Aşkım bilmiyorum, bilmiyorum ama başım çok dönüyor.
Tamam sen biraz istirahat et. Bir saniye. Şurada bir merdiven var. Kim var evin üstünde? Onu şimdi pataklayacağım. Şimdi pataklayacağım.
Kanka haberler açıyorum, hazır mısın?
Aa, hazırım tabii ki de. Bakalım haberleri çıkmış mı?
Kesin çıkmıştır ya. Televizyon açıyorum kanka, dur.
Aha, kaşlar oynatan köylü. Aa, kesin çıktıysa buna çıkmıştır.
Evet, kaşlar oynatan köylü köyümüzdeki en büyük haber bültenlerinden bir tanesini sunuyor.
Merhaba, ben kaşlar oynatan köylü. Bakın kaşlarımı nasıl oynatıyorum. Bugün kaşlar oynatan köylü haberlerine hoş geldiniz. Siz de bu köyün meydanındaki deliyi gördünüz mü? Bu deli köyün meydanında yerde yatmış bir şekilde kafasında kovayla duruyor.
Aa!
<laughs>
Gülün bakalım, gülün gülün. Bu son gülüşünüz olacak. Size var ya neler yapacağım neler. Siz beni tanımamışsınız oğlum. Siz beni tanısaydınız bunu yapmazdınız bana. Bu yaptıklarınıza ikiniz de çok ağır pişman olacaksınız oğlum. Sizin yüzünüzden adamlığım beş kuruşluk oldu. Size bunun bedelini ağır ödeteceğim. Görürsünüz siz.
<laughs> Bugün çok çalıştım ve çok yoruldum. Artık biraz dinlenmem lazım. Ofisimde biriken kağıtlara bakın. Resmen birike birike dağ oldular. Neyse, yarın uyandığımda hizmetçiyi çağırırım. Bu kağıtları bir düzene sokar. Korumalar da uyuyakalmış ya. O kadar geç saate kaldım ki korumalar bile uyumuş. Benim de uyumam lazım. Şöyle kapıyı kapatalım. Ben ne kadar çalışkan bir başkanım ya. Benden çalışkan başkan var mıdır acaba?
Tamamdır, güzel. Başkan uyuyakaldı. Artık planımı gerçekleştirebilirim. Umarım uyanmadan kıyafetini alırım.
Ee, sen ne yapıyorsun burada?
Bakın yakıştı bence. Tam bir başkan oldum. Pıh.
Çıkar beni buradan. Lütfen ne olursun çıkar beni.
Ya başkan bey sen orada kalacaksın, haberin olsun. O dolabın içinden çıkmayacaksın. Ben işimi halledene kadar. Pıh.
Sana beni buradan çıkart dedim. Bak sonuçları kötü olur Tarık, haberin olsun.
Ya he he.
Madem beni çıkartmıyorsun ben de kendim çıkarım.
Bak kötü başkan, sınırları aşıyorsun he. Bak o dolaptan çıkamazsın, boşuna uğraşma sana dedim.
Çıkacağım çıkacağım, bırak beni.
Pekala o zaman ben de bu dolabı aşağıya atıyorum, hadi bakalım.
Hayır yapma. Tamam özür dilerim. Tamam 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 yerime geçiyorum.
Aferin, böyle akıllı olacaksın. Başkan bey geç yerine. Şimdi senin etrafını kapatacağım. Ne olur ne olmaz. Sen yine kaçmaya çalışırsan şunu şöyle önüne doğru koyalım. Yatağı da şöyle yana doğru yanaştıralım. Tamam güzel. Son olarak da şu kitaplığı da şöyle yanaştıracağım. Şuradan şuraya doğru taşıyalım. Yan koyalım, tamamdır. Başkan asla buradan kaçamayacak. Çünkü etrafını eşyalarla kapattım. Şimdi artık planımı gerçekleştirebilirim. Şöyle kötü başkanın yüz maskesini takayım. Gördüğünüz gibi artık kötü başkanım. Şimdi siz görürsünüz oğlum. Zaten evlerinizin tapusu yoktu. O yüzden evlerinizi yıkıyorum.
Yapmayın etmeyin başkanım. Evsiz kalırız. Neden yapıyorsunuz bunu bize? Ne olursunuz.
Neden mi yapıyorum? Çünkü keyfim istedi. <laughs> Buldozer Bey, yıkıma başlayabilirsin.
Tamamdır başkanım, yıkmaya başlıyorum köylü evlerini. İşte böyle, işte böyle.
Onlar benimle dalga geçmişlerdi ben yerde yatarken.
Lütfen yıkmayın evimi.
Olamaz, evlerimiz yıkılıyor.
Hepsini yık, hepsini yık. Zaten hepsi gecekondu, tapuları yok.
Başkanım biz size o kadar oy verdik. Bize neden bunu yaptınız?
Aşkım bu meyve tabağı harika olmuş. Eline sağlık.
Ne demek aşkım, senin eline sağlık asıl. Senin getirdiğin meyvelerle yaptım.
Ha gerçi evet doğru. Ben çiftçi Ferited. Şimdi birazcık arkadaşlar çiftçilik yapacağım. Çiftçiliği çok seviyorum.
Hayır, yıkmayın ne olursunuz.
Hı? Boşuna yalvarma, yıkacağız.
Aa, abi ne oluyor? Aa, bir saniye, başkan Abbas'ın evini neden yıkıyor?
Buldozer Bey yıkıma başla.
Tamamdır başkanım, yıkıma başlıyorum. Yıkmak benim işimdir. <laughs> Hayır, evim yıkılıyor. <laughs>
Oo şöyle güzelce yık, güzelce sıyır bakalım. Aferin aferin koçuma, çok güzel yıktın, aferin.
Bir saniye, bunu yapamazsın. Buna hakkın yok senin, buna izin vermek başkan bey.
Tabii ki de iznim var. Bak yıkım kararı. Hem de ikiniz için. Ferit'in evi ve senin evin.
Bir saniye bir saniye bir saniye. Ne? Başkan benim evime de yıkım kararı aldırmış.
Buldozer Bey ikinci ev
Geç lütfen.
Tamamdır, geçiyorum.
Lan bir saniye, ne yapıyorsun sen? Hayır, yıkma. Ne yapıyorsun? Devam et, bir tane blok bile bırakma, özellikle bu arkadaşın evinde.
Yıkıyorum efendim, yıkma benim işim.
Bir saniye, çıkarttığım bu yıkım kararı sahte. Bunu yapamazsın, bu hukuksuz kötü başkan. Bunu yapamazsın dedim sana. Yaparım ben başkanım, istediğimi yaparım. Hayır. Olamaz, evimi yerle bir etti.
Hallettim başkanım, benim maaşı ne zaman yatırırsınız ya?
Merak etme, en kısa zamanda yatıracağım. Görmüş olduğun gibi Feriteciğim.
Ya kardeşim bu iş böyle olmaz ama ya. Ne kadar saçma bir iş ya. Kafana göre yıkım kararı çıkaramazsın sen ya.
Aynen öyle kötü başkan. Başkanlığını kötüye kullanma, ne vuruyorsun bana? Ben sizi banlayacağım, durun bakalım.
Hayır banlama ne olursun.
Hayır hayır, bunu yapamazsın. O kadar da abartma. Hayır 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 hayır. Banladım. Ya saçmalığa bak ya. Banladı beni sunucudan arkadaşlar. Gördünüz mü? Benim burada kaç yılım geçti ama.
Kanka moralini bozma, benim bir fikrim var.
Ne fikri?
Sahte hesaplarla tekrar gireceğiz sunucuya.
Ee?
Sonra kötü başkana haddini bildireceğiz.
Ya ne kadar saçma ya. Baksanıza başkan Ferit'in evini parçalattı. Sonra Abbas'ın evini parçalatıp onları sunucudan banladı. Ama bu haksızlık başkan bey. Böyle davranamazsınız oyunculara.
Aşkım benim, sen rahat ol.
Ay git, ne aşkım diyorsun, ben senin aşkın falan değilim bir kere, tamam mı?
Aşkım sakin ol, benim ben.
Ay yürü git be, yaklaşma bana. İmdat, imdat.
<laughs> Benim, tanımadın mı sesimden?
Aa aşkım, sen baba başkan mı oldun?
Evet, bu köyün başkanı oldum.
Ama Abbas ve Ferit'i neden banladın ve evlerini yıktın? Onlar senin arkadaşların değil miydi?
Ya boş ver onları. Gel benimle, sana sürprizim var. Gel aşkım gel. Bak şimdi ne yapacağım, çok seveceksin. Bekle sadece ve izle.
Ay vallahi merak ettim.
Bak sağına, bu senin için aşkım.
Bakayım. Aa, ne kadar romantiksin Tarık.
Sen beni hep destekledin. Yanımda olduğun için teşekkür ederim. Seni seviyorum aşkım.
Ay ben de seni çok seviyorum. Çok teşekkür ederim.
Sigma sigma boy, sigma boy, sigma boy boy. Ahmet altmış bir yedi yüz elli dört ne oğlum ya?
Kanka benim fake hesabım.
Oğlum senin fake Minecraft hesabın mı var? Instagram hesabı gibi.
Aynen öyle.
Bu Ayşe heykeliyle alakalı lan.
Allah Allah, bu ne lan harbiden?
Çok garip değil mi?
Başkan böyle bir şey nasıl izin vermiş olabilir?
Onu yapmış olsa olsa Tarık yapmıştır. Ne? Oğlum bir saniye.
Ne oldu? Aa!
Oo, Başkan Tarık'mış.
Aa, şimdi anlaşıldı neden evimizi yıktı.
Oo, trollediğimizi öğrendi.
Oğlum gerçek başkanımız nerede?
Kesin belediye binasında. Gel onu bulalım oğlum. Gerçek başkanı bulursak Tarık başkanı banlatırız.
Evet kesin onu esir almış olmalı. Aa!
Evet kanka, koş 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 koş. Hemen fake hesaplarımızla gizlice belediye başkanlık binasına sızalım.
Evet Tarık görmeden hemen hızlı bir şekilde.
Bugünün hasılatı harika. Baksanıza beş yüz on iki tane zümrüt kazandım. Neyse birazcık şimdi bilgisayar oyunu oynayacağım. Çok da müşteri gelmiyor zaten bu saatlerde. Ha.
Hey benzinci selamünaleyküm.
Aleykümselam. Buyur Tarık'cığım.
He, Tarık'cım değil Tarık Başkan diyeceksin. Vergi almaya geldim. Vergi borcum var bana.
Ne? Başkan mı? Sen başkan mı oldun?
Görmüş olduğun gibi kıyafetimden.
Ne? Borçlu benzinci, vergiler, göz kırpma vergisi, yürüme vergisi, tuvalet vergisi, koşma vergisi. Ne? Oturma vergisi, nefes alma vergisi, verginin vergisi, beş yüz on iki zümrüt mü?
Öde bakalım, o kadar kazanıyorsun. Hadi bakalım öde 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 öde.
Bu nedir ya? Bizi soyup soğana çevirdin Tarık Başkan ya. Ayıptır.
Ayıp değil. Artık yeni kurallar böyle. Benim başkanlığımda işler böyle yürüyor. Öde bakalım vergini. Vergini ödeyeceksin ki köyümüz gelişsin kardeşim. Hadi bakalım kolay gelsin. Düdürü dürürü. Görüşürüz. Paralara bak. Zengin oldum Allah'ım. Şu zümrütlere bak. Kendime spor araba alacağım ve malikane yaptıracağım.
Başkanım. Başkanım neredesiniz?
Kötü başkan, iyi başkan, neredesin?
Acaba kasaya mı kilitledi onu? Dur açıyorum kasayı kanka, bekle. Allah Allah. Aa, korumalar burada.
Oh be, çok şükür be.
Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Kaç saattir buradasınız?
Vallahi bayağı oldu. Tarık başkanımızın kıyafetini çaldı ve bizi buraya kilitledi.
Bak gördün mü? İşin rengi değişti.
E başkan nerede o zaman? Başkan nereye kilitledi? E burada da değil kanka. Başkan nerede ya?
Gel bir de odasına bakalım. Aa.
Evet kanka, odasındadır kesin.
Buradayım, buradayım. Lütfen kurtarın beni.
Aa, dolabın içinden ses geliyor.
Kanka dolabın içinde kesin konuşuyor baksana.
Evet, az önce sesini duydum.
Onu çıkaralım ve kurtaralım.
Evet başkanım, neredesiniz başkanım? Sizi çok özledik.
Hadi gel dolabı kıralım.
Aa, kurtarın beni. Ay, çok terledim burada. Ah, sonunda nefes alabiliyorum.
Siz de kimsiniz be?
Başkanım merak etmeyin, fake hesapla girdik ya. Tarık çünkü gerçek hesaplarımızı banladı.
İyi misiniz başkanım? İyi misiniz efendim?
İyiyim, merak etmeyin. Dur bekle şimdi. Ben onu nasıl banlayacağım, görecek o gününü.
Banlayın başkanım, banlayın. Gününü gösterin. Oo, bu ne?
Burası gizli admin odası. Sakın kimseye söyleme. Bu da admin bilgisayarı, yedek bilgisayar. Şimdi Tarık'ı banlıyorum.
Oo, admin P C yazıyor. Bakın sunucular. Demek ki bizim Minecraft sunucumuz burada gizleniyor. Vay be, bunu öğrendiğim iyi oldu.
Tarık neden yaptın bunu bize? Bizim ne suçumuz vardı?
Evet Tarık abi, evsiz kaldık senin yüzünden. Komik mi bu yaptın?
Ha, çok güzel oldu böyle. Artık benim mahallemde yaşayacaksınız. Burası benim mahallem, benim köyüm ve benim kurallarım. Adam olun. Bu köyün gerçek sahibi benim. Bu da böyle bilinecek. Sigma sigma boy, sigma boy.
Aa, gördün mü Abbas, Tarık banlandı. <laughs>
Evet kardeşim gördüm, banlandı sonunda.
İyi misiniz örümcek kız ve örümcek çocuk?
İyiyiz aşkım.
İyiyiz kaç yahu, iyiyiz dostum, motorum ısındı.
Çok iyiyiz.
Oğlum baksana evimizi ne hale getirmiş ya. Ahlaksız herif ya. Aa.
Harbiden de ya, baksana benim evimde Tarık'ın evi olmuş. Evin içine kadar aynı yapmış. Senin evine de bakmak istiyorum bir saniye Abbas. Seninkinin de mi içi aynı? <laughs> Evet, seninkinin de içi aynı. Resmen evini kopyalamış çocuk ya.
Bence böyle daha iyi oldu. Ben bu evde yaşarım ha.
Evet arkadaşlar, bir sorun yok değil mi? Geri döndüm.
Başkanım evlerimizi yıkmış. Onları tekrardan inşa edeceğiz. Onun dışında bir sorun yok. Aynen öyle başkanım.
Tamam, bir şey olursa haberdar edersiniz.
Pekala başkanım, emredersiniz.
<laughs> Tapmaz ne diyorsun ya? Sağda soldaki tane var, tıkla tıkla tıkla. Sağ soldaki çıkan video lütfen tıklayın arkadaşlar. Hadi bakalım video like atın ve kanalımıza abone olun abi. Baksanıza ya Tarık ne yaptı köyümüzü? Köyümüzü ne hale getirdi ya? Ayşe heykeli dikmiş. Köylülerin evini yıkmış. Büyük ihtimalle köylüler ona güldüğü için bunu yaptı. <laughs> Neyse kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.